70'li ve 80'li yıllarda Türk müzik dünyasında hatırı sayılır bir çıkış yapan ve müzisyenliğinin yanı sıra birçok Yeşilçam filminde rol alan Yıldız Tezcan, çoklu organ yetmezliği sebebiyle 78 yaşında hayatını kaybetti. Filmsan Vakfı tarafından ünlü sanatçının vefatına ilişkin yapılan paylaşımda "Usta sanatçıyı kaybettik, başımız sağ olsun" ifadelerine yer verildi. Sanatçı bir süredir Yalova'nın Çınarcık ilçesinde hayatını sürdürüyordu. Gazeteci Birsen Altuntaş'ın haberine göre Tezcan 3 ay önce fenalaşıp felç geçirmişti ve bir süredir yatağa bağlı hayatını sürdürüyordu. Peki Yıldız Tezcan kimdir? Yıldız Tezcan 15 Mart 1945'te Türkiye'nin ilk makyözlerinden Cemal Konca'nın kızı olarak İstanbul'da dünyaya geldi. Daha 9 yaşında müzik yaşamına başladı. İlk plağı okuduğu eser Orada Bir Köy Var Uzaktaydı. Aynı dönemde çocuk korosuna da katılan Tezcan, Belediye Konservatuarı'nda eğitim aldı. Önce Vatan'dan Habib Babar'a konuşan sanatçı, müzik kariyeriyle ilgili şunları söylemişti. 1963'te Grafson Plak Şirketi ile anlaşma imzalayarak ilk profesyonel çalışmam olan Şahin İdim Tosuno adında 78 devirli taş plağımı çıkardım. Grafson firmasına okuduğum 11 plaktan sonra asıl çıkışımı dönemin en popüler plak yapımcısı ve şirketlerinden Odeon'la mukavele imzalayarak bu firmaya okuduğum yaklaşık 100 adet 45'lik plaklar serüvenime başlamış oldum. Esmerim, Hele Dadaş, Vur Sineme Öldür Beni, Erzurum Dağları, Aman Dünya Ne Dar İmiş, Mühür Gözlüm ve Hastane Önü İncir Ağacı gibi bu şirkete yapmış olduğum plaklarım büyük ilgi gördü. Röportajın devamında oyunculuğa nasıl başladığını ise şöyle anlatmıştı. Bu ilgi ve hızlı yükselişim film yapımcılarının da gözünden kaçmamıştı. 1960'lı yıllarda çeşitli filmlerde rol almaya başladım. Rol aldığım filmler gişe rekorları kıran filmlerdi. İlk başrol filmim ise Yılmaz Güney'leydi. Rahmetliyle Gönül Kuşu filminde oynadık. Daha sonra Gurbette Ölenler adlı filmde Ahmet Mekin'le kamera karşısına geçtik. Her filmim gişe rekorları kırıyordu. Filmlerime büyük ilgi vardı. Yapımcılar peşimdeydi. Teklif üzerine teklifler alıyor, bir günde iki ayrı sete gidiyordum. 45 filmde başrol oynadım. Bunlardan Aşkın Gözyaşları, Berduş Yıldız, Yayla Kartalı, Kaldırım Meleği, Kırık Saz, Mühür Gözlüm ve Ezom büyük gişe hasılatları yapmış akla gelen filmlerimden sadece birkaçıdır. Parayla Saadet Olmaz, Sevemedim Kara Gözlüm, Agora Meyhanesi, Benim de Canım Var, Zalimin Zulmü gibi plaklarımda türkülerin biraz dışına çıkarak 7'den 70'e, köylüden şehirliye milyonların sevgilisi haline gelmiştim.
Bir dönem radyo sınavlarını kazanıp radyoda çalışan Tezcan daha sonra sahneleri tercih etti ve radyodan ayrıldı. Kariyeri boyunca Gönül Kuşu, Hazreti Ayşe, Kaldırım Meleği, Kırık Saz, Mahzun Gönüller, Yetimlerin Türküsü, İçimdeki Alev, Kimsesizim, Kızım Duymasın, Nemli Gözler, Yayla Kızı Yıldız, Zehirli Çiçek, Şarkı Yıldızı, Kara Bahtım, Gurbette Ölenler, Tatlı Sevgilim, Cemile, Kiralık Kadın gibi filmlerde rol aldı. 90'lı yıllara gelindiğinde sahne çalışmalarına ağırlık veren sanatçı son olarak 1999 yılında Yıldız Tezcan 2000 Görüş Günü adlı albümünü çıkardı. Özel yaşamına değinecek olursak Tezcan 15 yaşında organizatör ve plak yapımcısı Mahmut Tezcan'la evlendi. Bu evlilikten Ömer ve Önder adında iki oğlu oldu. İkinci evliliğini 1968 senesinde film yapımcısı Faruk Gerçek'le yaptı. Üçüncü evliliğini ise Beymen'in mankeni Ekrem Bey'le yaptı. Ama o evliliği de boşanmayla sonuçlandı. Biz de usta sanatçıya Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır diliyoruz.